Atatürk diyor ki güzel sanatlarda muvaffak olmak bütün inkılaplarda başarıya ulaşmak demektir. Güzel sanatlarda muvaffak olamayan milletler ne yazık ki medeniyet alanında yüksek insanlık sıfatıyla yer almaktan ilelebet mahrum kalacaklardır. Hakikaten hepsi çöküyor. Bak Irak çöktü, Suriye çöktü, Libya çöktü. Buralara sanat kalite yoktu.
Evet.
Sanatın kalitenin olmadığı her yer çöküyor. Sanatçısı olmayan her yer çöküyor. Bak Afganistan da çöktü. Yemen de çöktü. Sanatı, sanatçısı, sanat anlayışı olmayan her yer yerle bir oluyor. Çünkü sanat Allah'ın güzelliği demektir. Sanat yoksa güzellik yoktur. Güzellik yoksa sevgi de yoktur. Güzelliğe önem verilmiyorsa sevgiye de önem verilmiyor demektir. Sevgiye önem verilmeyen her yer çöker. Allah esirgesin.